Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize ya.
Oha!
Yorum morum bir şeyler yapın.
Ya.
TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı? Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu ya?
Sakın ol. Araba geldi. Kim geldi bana? Ölmedim ya. Beni bir yerde Aa, şeye çıktı balkona. Aa,
Gelin hele gelin. Afganlar sizi. Dur git ya. Gitmeyin.
ne yapıyor onlar?
Bot herhalde.
Oradalar oradalar.
Yo, bot da değil.
Yok, bot değil. Bot da değil.
Bot değil bunlar ya. Elleri var ellerinde.
Ya sağda da biri var. Sağında.
Kafama başka yerde mermi yemeyeyim diye hareket halindeyim de. Şimdi ya.
Help! Watch out!
Aldım onu. Can basmam lazım. Bekle. Allah. Dibinde patladı ya. Nasıl bir ballısın sen ya.
Vay.